Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Hidrokarbonlarla ilgili taleplerinizi yerine getirmeye devam ediyorum. Birinci videomuz hidrokarbonların alkanlar bölümüyle ilgiliydi. Bu videoda alkenler ağırlıklı olacak. Daha sonra da bir alkin videosu gelecek. Şimdi hemen başlamak istiyorum. Sorumuzda katılma tepkimesi var. Alken olduğu için pi bağı içeriyor. O nedenle bir katılma tepkimesi söz konusu. Katılma tepkimesi Markovnikov kuralına göre gerçekleşir. O nedenle atomlara bakıyorum. Katılacak olan atomlar birbirinden farklı iki atomsa hidrojen, hidrojence zengin olan tarafa katılır. Nerede hidrojence zengini arayacağım? Şu çift bağa bağlı iki karbona bakacağım. Bu iki karbondan gördüğünüz gibi şuna 1 dersek, buna ikinci karbon dersek, birinci karbonun hidrojen sayısı 2, ikinci karbonda hiç hidrojen yok. O zaman hidrojence zengin tarafa hidrojeni ekleyeceğiz. Diğer tarafa da klor ekleyeceğiz. Yani bileşik şöyle bir şey olacak. Bileşiği şimdi tekrar buraya yazalım. Şuraya CH3 yazdım. Bağ açılacak. Burada CH2 vardı. Buraya bir hidrojen gelecek. Bu tarafa da bir klor gelecek. Peki bunu okumaya çalışalım. 2'de klor var gördüğünüz gibi. 2 kloro. Yine aynı karbonda metil var. 2 metil. Ana zincirim 3 karbonlu. Şurayı saydım ana zincir olarak. Propan diye adlandırıyorum. İkincisine gelelim. İkincisinde yine Markovnikov kuralı var mı yok mu önce onu kontrol edelim. Eklenen madde HOH yani su. İki atom birbirinden farklı. O zaman Markovnikov kuralı geçerli olabilir. Ama şeye baktığımda katılması gereken çift bağın bulunduğu yani fonksiyonel grubun bulunduğu yere baktığımda hidrojenler eşit. O zaman istediğim gibi bunu yazabilirim. Zaten birazdan göreceksiniz. İstediğim gibi yazabilirim çünkü istediğim gibi de okuyabilecek şekilde yerleşiyor. Bir tarafa OH, bir tarafa hidrojen yerleştirdiğimde bunu okurken 1, 2, 3, 4 diye numaralandırırsam 2 hidroksi bütan olarak okurum. Şu kalemi değiştirip bir de şu diğer taraftan göstermek istiyorum. Şuraya bir, eğer OH buraya gelseydi, hidrojen buraya gelseydi, veya gelmiş halini bir daha açalım. Kafamız karışmasın, ortalıkta karışmasın. Hidrojen şu şekilde bir tercihte bulunsaydım ben, bu sefer 1, 2, 3, 4 şeklinde numaralandıracaktım. Yine OH 2'de oluyor. Okursam 2 hidroksi Bütan elime geçmiş oluyor. Burada Markovnikov'da neye dikkat edeceğiz? Yani katılmalarda atomlar, katılan atomlar birbirinden farklıysa HCl su gibi, o zaman Markovnikov geçerli. Diğer katılmalarda neler vardı? H2 vardı. İşte brom katılması vardı. Bunlara baktığımda katılacak atom hidrojen. Öbürü de hidrojen, fark etmiyor. İstediğinizi istediğiniz yere katabilirsiniz. Evet, şimdi diğer soruya bakalım. Daha çok yapmakta zorlandığınız ya da anlamakta zorlandığınız soruları seçmeye çalıştım. Şimdi eşit mollerde propen ve 1,3 bütadien içeren diye başlıyor. Ben hemen bunları bir yazalım. Nasıl bir şey bunlar? Bütadien, özellikle 1,3 bütadiende sorun olabilir. 4 karbonlu, 1'de çift bağ var, 3'te çift bağ var. Geri kalan hidrojenlerini tamamlarsam ben burada bir hidrojen, burada bir hidrojen, burada da 2 hidrojen. Yani bunun kapalı formülü C4H6. Peki propen zaten C3H6 idi. Propene kaç, devam edelim soruyu okumaya. İçeren karışımı doyurmak için normal koşullarda 13,44 litre hacim kaplayan hidrojen gerekiyor. Buna göre bu karışım yeterli miktarda oksijen gazı ile yakıldığında toplam kaç mol karbondioksit oluşur demiş. Şimdi burada belli ki 1 mol bulacağız. 13,44 bölü 22,4. Yani 224'ün 1344 kaç katıdır diye düşünerek yapabilirsiniz. Virgülleri uyguladığınızda burası 0,6 mol olur. Şimdi hangisine ne kadar katılır? Öncelikle katılmada hidrojen kattığımız zaman doyup doymadığını kontrol edeceksiniz. Yani alkenin genel formülü CnH2n. Doyduğunda alkan olmalı. CnH2n artı 2 olmalı. Bakalım uyum sağlıyor mu? C3H8 ve böylece doyduğunu gördünüz. Diğerine bakalım. C4H6 artı hidrojen. Şimdi kaç molle doyacağını karar veriyorum. Bu C4H6 Cn H2n eksi 2 genel formülüne sahip. Yani 4'ün 2 katından 2 eksiktir 6, buradan buluyorum. Peki ben buraya 2 mol katarsam CnH2n olur. Yani alken gibi olur. Hala doymamıştır. O zaman bunun 4 mol, pardon, 4 atom olduğunu buradan yakalayabilirim. Veya şurada çift bağları benim gibi açtıysanız çift bağlarda 2 tane çift bağın doyurulması için 2 mol hidrojen gerektiğini de söyleyebilirsiniz. Burası ne olur? C4H10 olur.
Şimdi soruya dönelim. Eşit mol diyor. Buna x mol dersem buna da x mol derim. X molden x mol hidrojenle doyduğunu görüyorum. C4H10'da 2x mol hidrojenle doyduğunu görüyorum. O zaman bu x ve 2x hidrojenin toplamının 0,6 mol, şurada bulmuştuk. 0,6 mol olduğunu söylemişti. 3x eşittir 0,6, x eşittir 0,2 mol. Şimdi 0,2 mol olduğuna göre, yani şurası 0,2 bulmuş oldum. Bunu da 0,2 bulmuş oldum. Şimdi soru devam ediyor. Buna göre bu karışımı aslında buraya kadardır. Bu sorular burada biter. Bu kadar uzun soru ÖSYM sormuyor. Ama ben benzer bir yanma sorusu da gelebilir diye uzatmak istedim. Şimdi buraya baktığımda diyor ki bunlar yansın diyor. Yani C3H6'yı yakalım. Artı oksijen eşittir karbondioksit ve su. Eşitliyoruz. 3 karbon var. O zaman karbonun başına 3. 6 hidrojen var. Hidrojenin başına ne koyarsam 6 olur. Ona da 3 koydum. Şimdi oksijenleri düzgün saymaya özen gösteriyorum. Burada biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Şöyle çarpım halinde. 6, 3 de burada 9. O zaman 9 yazarsam 18 oluyor. 9 bölü 2 yazarsam olay tamamdır. Eşitlemiş oldum. Şimdi bir de C4H10'u yakalım. H6'yı yakalım. Bir dakika silelim bunu. C4H6 artı oksijen eşittir karbondioksit ve su dedim. Karbon 4 tane, bunun başına 4 koydum. Hidrojen 6 tane, o zaman suyun başına 3 koyarak eşitledim. Şuradan oksijenleri sayalım. 8 oksijen karbondioksitten geliyor. 3 oksijen de sudan geliyor. Toplam 11 oksijen. 11 bölü 2 yazarsam denklem eşit oldu. Şimdi benim denklemimde neyi biliyorum? 0,2 mol olduğunu biliyorum. Biraz önce bulmuştum girenlerin mol sayılarını. Peki şimdi ne yapacağım? Ne soruyor bana? Bu karışım yeterli miktarda oksijen gazı ile yakıldığında toplam kaç mol karbondioksit oluşur? Şurada görüyorsunuz 1 molden 3 mol oluşuyor. 0,3'ten ne kadar oluşur? 0,6. Yani şöyle katsayı ilişkilerine bakın. Peki burada 1 molden 4 mol oluşuyor. 0,2 molden ne kadar oluşur? 4 katı, yani 0,8 mol. Bize neyi sormuş? Elde edilen karbondioksitin toplamı ne kadardır? 1,4 moldür diye toplamı bulmuş oluruz. Dediğim gibi bu kadar uzatmaz ama birçok şeyi görmüş oldunuz. Özellikle kaç molle doyar, buna çok dikkat edin.
Evet, bunun dışında neler sorulur bize? İki penten bileşiği ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Eğer konumuz alkense cis trans izomerinden sorunun gelme olasılığı her zaman çok yüksektir. O zaman iki penten bileşiğini önce yazalım. 4, 5 karbonlu, 1, 2 de şurada hidrojenlerle hiç üşenmeyin. Böyle açık yazın. Hata oranınız çok azalır. Çünkü açtığınızda hidrojenleri sayıp karbonun bağlarını 4'e tamamlamak daha kolay oluyor. Evet, şimdi iki penten bileşiği bu. Cis trans izomerliği gösterir. Şimdi gösterip göstermediğini anlamak için şu iki karbona neler bağlı? Bunu cis trans şeklinde yazalım. Şöyle. Şuna 1 diyelim, buna 2. Şimdi birinci karbon atomuna şöyle bir metil grubu bağlı mı? Ve bir de hidrojen bağlı. Evet, onu da yazdım. Şimdi ikinci karbon atomuna geldim. İkinci karbon atomuna yine şuradaki hidrojen bağlı ve buradaki grup bağlı. Bir hidrojen, diğer grubu da topladığımda C2H5 yapıyor. Cis trans izomeri şeklinde oldu. O zaman gösterir. Diğerine bakıyorum. Aynı koşullarda kaynama noktası 2 metil 1 büten bileşiğinden düşüktür. Şimdi 2 metil 1 büten şöyle yazılır. Şurada hidrojen, hidrojen, burada 2 tane hidrojen, burada da 3 tane hidrojen var. Şimdi buraya baktığımda toplam kaç karbonlu bakıyorum? 5 karbonlu. Yukarıdaki de 5 karbonlu. Bu da 5 karbonlu. Yani 2 penten bileşiği de 5 karbonlu. Ama 2 penten bileşiğinde düz zincirli olduğu için burası biraz karıştı, isterseniz tekrar yazayım. CH3, CH, 2 penteni zincirleri yani yarı açık formülüyle yazıyorum. Şimdi buraya baktığınızda burada çok fazla London kuvveti var. Aynı sayıdaki dallanma arttıkça London kuvvetleri azalır, kaynama noktası düşer. Yani bunun kaynama noktasına 50 derseniz bunun kaynama noktasına 40 dersiniz. Madde ne kadar yuvarlığa benzerse, yani dallanma ne kadar artarsa kaynama noktası o kadar düşer. O zaman buna yanlış diyoruz. Aynı koşullarda kaynama noktası düşük değil, yüksektir. Metil siklobütan ile yapı izomeridir. Bunu yazmamız lazım. Siklo öneki geldiğine göre bu bir halkalı yapı. Bir de metil bağlı. Köşelerde karbon olduğunu biliyorsunuz. Her köşede iki tane hidrojen olduğunu biliyorsunuz. Burada bir tane var. Çünkü diğeri kalkmış, yerine CH3 gelmiş. O zaman kapalı formülünü bulduğunuzda C5H10 olur. Yani bunu nasıl sayıyorsunuz? Her köşeyi saydık. Bir de CH3'ü ekledik o şekilde. Kapalı formülü aynı, açık formülü farklı olanlar izomerdi. Demek ki Ceyhan doğru cevap.
Yukarıdaki tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu yapı zaten polimerleşmeyi size anlatıyor. Peki polimerleşme nedir? Polimerleşme şuradaki bağdaki pi bağındaki elektronları şu tarafa açılarak bağın birbirine bağlanmasıdır. Yani şurada tekrar yazmak istiyorum. C, C, şurada flor, burada flor vardı. Şurada flor. O pi bağı açıldığında onun elektronları şöyle olur. Peki diğer bileşiği de yazarsak, diğer bileşikte de aynı şekilde iki tane nokta oldu. Dolayısıyla şu ikisi bir bağ yaptı mı? Yaptı. Bu şekilde zincir olarak devam eder. Bunun kısa gösterimi buradaki gibidir. Şimdi burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Şurada her zaman monomer, yani girenlerdeki monomerdir. Monomere baktığımız zaman çift bağı bir tane fazladır. Çünkü çift bağ açılarak katılma gerçekleşiyor. Yeni bir madde eklenmiyor. O zaman polimerleşme tepkimesidir. Evet. Bir nolu madde monomer olup, evet buna monomer deniyor, olup adı tetrafloroetan demiş. Etan değil eten olacaktı. Çünkü bakın 4 karbonlu 1, 2, 3, 4 tetrafloroeten deseydi doğru olacaktı. Tepkime sırasında bir nolu maddedeki pi bağları açılır. Evet, onu anlattık. 2 nolu madde polimer olup adı aynı cümleyi söylüyorsunuz. Başına poli öneki geliyor. Poli tetrafloroetilen. 4 tane etileni 4 tane floro okudunuz. Bu şekilde adlandırdınız. Teflon tavalarda kullanılır. Evet, teflonun yapısıdır diyoruz. Yani B yanlıştı. Ve geldik son sorumuza. Resmen her birinde konu anlattığımız için biraz uzadı aslında. Ama bunlar önemli. Alkan, sikloalkan ve alken oldukları bilinen eşit karbon sayısına sahip X, Y, Z bileşikleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Şimdi ben önce böyle bir şeyde ne yaparım? Bir alkan, sikloalkan ve alken. Bunları bilmemiz lazım. Alkanın genel formülü CnH2n artı 2. Alken ondan 2 hidrojen eksiktir. CnH2n. Sikloalkan CnH2n'dir. Bu doymuştur ama uçlarındaki hidrojenler kapandığı için, kare, dikdörtgen gibi şekiller olduğu için bu hale gelir. Şimdi bana ne söylüyor? Hepsinin karbon sayısı eşitmiş. Mesela 3 karbonu alırsak buna C3H8 derim. Buna ne derim? C3H6 derim. Buna da C3H6 derim. Peki arkasından Z bromlu suyun rengini giderir. Z dediği alken. Bromlu suyun rengini sadece alken giderir. Sonra devam ediyor.
X, Z birbirinin yapı izomeri. İzomerse o zaman bunun X olduğunu anlıyorum. Çünkü buradaki kapalı formül birbirine aynı. Geriye ne kaldı? Y alkan. Bu durumda doğru cevap hangisi oluyor? Y alkan olduğuna göre şu galiba. Evet. Evet sevgili gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Arkasından yine alken videosu gelecek. Diğer videoları da takip etmeyi unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun ve arkadaşlarınıza kanaldan bahsedin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.